Veli abi, Velittin abi şey dolap.
Pandemiyle ilgili mücadele çerçevesinde alınan kararları üyesi olan esnaf açısından değerlendiren Bakkal ve Bayiler Odası Başkanı Velittin Yenialp, yeni düzenlemeye ilişkin bilgi verdi.
Bir tanesi ortada eleman vardı.
Yenialp ayrıca daha önceki kısıtlamada Kent Konseyi ile birlikte uyguladıkları projenin yeniden hayata geçirildiğini, Okurcalar ve Yeşilöz arasında altmış bakkalın talep eden altmış beş yaş üzeri müşterilere vefa destek grupları aracılığıyla hizmet vereceğini ifade etti.
Arkadaşlarımız da yani bizim kendi üyelerimizi bakkal, market, kuru yemiş ve şarküteri e, ve kasapları ilgilendiren konu. E, akşamleyin saat sekizde dükkanlarını kapatıyorlar. Sabahleyin de sıfır beş itibariyle açıyorlar. Cumartesi günleri de, cumartesi ve pazar yani sokağa çıkma kısıtlamasının olduğu dönemde de e, sabahleyin saat onda dükkanlarını açacaklar ve saat beşte de dükkanlarını kapatacaklar. E, o şekilde hizmet verecekler. Ayrıca bizim daha önceki dönemde de bir sokağa çıkma kısıtlamasında e, bir uygulamamız vardı. E, işte e, Okurcalardan Kaladıran şeye kadar, Yeşilöz'e kadar olan bölgedeki bakkallarımızı ayırmıştık. altmış beş yaş ve üzerindeki e, sokağa çıkamayan es kardeşlerimiz, abilerimiz, ablalarımız eğer o bakkallara ulaşırsa Vefa destek grupları aracılığıyla hemen ihtiyaçları evlerinde karşılanacak.
Tamam. on bir, on iki, şöyle on beş.